Merhaba güzel yurdumun fakir insanları. Hu hu. Ben geldim. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Olaylar, olaylar, olaylar. Anketler kötü geliyor. Birileri tir tir titriyor. Korkuyorlar. Evet. Yargılanma korkusu iliklerine kadar işlemiş galiba. Birileri komisyon kurduruyor. Videomuz geliyor. Beğeniye yüklenin. Efendim düğünlerimiz, kına gecelerimiz, gelinlerimizin, damatlarımızın en mutlu gününde arkadaşları, eşleri, dostları, akrabaları olarak yanında olduğumuz o mutlu günlerin içine nasıl bıçılır dediğimiz bir haber. Yer Bursa. Bursa'da bir düğünde arkadaşları damada jartiyer giydirmişler. Köpek tasması takmışlar. Ortaya almışlar, davul çalıyor, damatla dalga geçiyorlar. Yani buna eğlence diyoruz. Yani Bursa'daki bu şahsiyetler, bu kişilikler buna eğlence diyorlar. Tamam. Yani geçmişten gelen atalarımızın, dedelerimizin bu düğünlerde, köy odalarında, köy derneklerinde, köylerde oynadığı oyunlar var. Hani bunlara bir şey demiyoruz. Bunların iyi kötü az çok gördük, yaşadık. Ama kardeşim yani damada jartiyer giydirmek nedir? Köpek tasması takıp kadınların erkeklerin arasında damatla dalga geçmek nedir? Ha diyeceksin ki abi oraya gelene kadar damat da bu tarz organizasyonların içinde olmuştur. Evet, buradaki problem bu. Hepsi sırayla. Bugün buna jartiyer giydirirler. Kadın iç çamaşırı üzerinden insanları aşağılama. Köpek tasması takma nedir abi? Böyle bir eğlence türü nerede var? Hangi medeniyetin eğlencesi bu? Yani gerçekten bir oturup bir sormak lazım. Tamam, iyi kötü gelenekleriniz, görenekleriniz var da hangi ülkenin, hangi memleketin geleneğinde, göreneğinde, adetlerinde jartiyer var da jartiyeri erkeğe giydirirsin de köpek tasması takıp dalga geçersin? Ha, dayak atma muhabbeti var. Ben doğru bulmuyorum. Saçma sapan işler. Arkadaşlardan, akrabalardan bir tanesi de bu tarz şeyleri çok severdi. Tabii. Arkadaşı evleniyor, Erzurum'a gidiyor dayak atmaya. Düğüne gidersin hani yanında olurum yok. Gideceğim döveceğim. Tabii. Gider döverlerdi. Damadı ortaya alıyorsun, bir sen vuruyorsun, bir o vuruyor. Herkes tokat atıyor. Artık çocuğun surat kıpkırmızı oluyor. Evlendiğine pişman ediyorsun. En mutlu günün içine tırıklıyorsun. Buna eğlence diyorlar ya. Böyle saçma sapan adetleri var. E sıra geldi buna.
E, milleti dövmüşsün. Düğününde buna döşediler. Öyle böyle dövmediler bunu. Bayıldı. Hastahanaya götürdük. <laughs> Yok böyle bir şey. Ya işte. Ondan sonra gördün ebeninki. Onun için ya bu nedir abi ya bu rezillik. Allah ya bir şey diyeceksin olmuyor. Demeyeceksin olmuyor. Yani bir de bunu TikTok'a atıyorlar. O insanı rezil ediyorlar en mutlu gününde. Ya düşünsene en mutlu günün, evlendiğin gün video sosyal medyada geziyor ve sen o anla akıllarda kalıyorsun. Rezillik ya. Efendim Türkiye'nin Ecevit döneminde yaşadığı krizi, yani kriz demeyelim de bir nevi Ecevit artık hastaydı, yaşlıydı, yürümekte zorlanıyordu. Bu dönemde Ecevit merdivenlerden çıkarken sallanıyordu, dolar yükseliyordu, peynire zam geliyordu, ekmeğe zam geliyordu. Şimdi aynısını Amerika yaşıyor. Joe Biden Amerika'nın başına bela olmuş, yaşlı. Artık normalde gidip torun tombalak sevmesi lazım ama beyefendiyi koltuğa oturtmuşlar. Beyefendi üzerinden birileri ülkeyi yönetiyor. Bütün ülkeleri o beyefendiler üzerinden yönetiyorlar da artık Amerika'yı göz göre göre, bile bile, göstere göstere hani bunu yaparak bizim gözümüze sokuyorlar. Bakın biz Amerika'yı yaşlı birine emanet ederiz. Bu adam ya bisikletten düşüyor. Normalde bu bisikletten düşme olayı bizim ülkemizde olsa Erdoğan da attan düşmüştü. Bak lider. <laughs> O nereden aklıma geldi? Neyse. Bisikletten düşüyor. Boşlukla tokalaşıyor. Gitmiş geçen İsrail'e böyle elini uzatmış boşluğa. Boşluk. <laughs> Vallahi kimse yok, boşluk. Boşluğa elini uzatmış. Demek ki boşluk da ona elini uzatıyor. Böyle saçma sapan bir muhabbet var ortada. Adamın eline kağıt vermişler. Kağıdı ters tutmuş. Kağıtta yazıyor ki şimdi yürü. Şimdi otur. Şimdi merhaba de. Şimdi kalk ayağa. Konuşma bittikten sonra. Şimdi dön sağa. Tekrardan yürü. Ya bu adamı birileri yönetiyor. Göz göre göre bize de gösteriyor. Biz dünyanın süper gücü olan Amerika'yı böyle yönetiyor, böyle idare ediyoruz. Amerika'yı böyle yönetiyorsak, tamam mı? Sizi nasıl yönetiyoruzdur? Amerika'nın başına koyduğumuz adam bu şekildeyse sizin ülkelerinizin başındaki liderleri düşünün diyor. Aslında burada bize subliminal bir mesaj var. Şimdi de Joe Biden helikopterden mi uçaktan mı ne inmiş, rüzgar var. Tamam mı? Ceketini giyemiyor. Yani kolunu böyle böyle yapıyor adam, giyemiyor. E yanındaki yardım ediyor ceketini giydirmeye, gözlüğü yere düşüyor. Amerika, bütün Amerika konuşuyor. <laughs> Allah'tan Amerika'da bu Joe Biden'ın işte bisikletten düşmesi, boşlukla tokalaşması bizde doları etkilemiyor. Etkileseydi şimdiden yirmiyi otuz biz çoktan görmüştük. Yani Allah'tan etkilemiyor. Şimdi ruh ve sinir hastalıkları hastanesinden raporu olan insanlar. Yani akli dengesi yerinde değil, problemli bu insanların normal bir hayata başlaması, insan içine çıkması veya çıkarılması ne kadar doğru? Hele ki şiddete meyilli olanlardan bahsediyorum. Yani Eyüp Sultan'da biliyorsunuz Eyüp Sultan'ın kabri var. Eyüp Sultan Camisi'nin hemen yanında insanlar giderler, namazlarını kılarlar, dua ederler. İşte bir istekte bulunanlar olur. Doğrudur, yanlıştır, orasına girmiyorum zaten. Adam gelmiş, pencerenin kenarında aslanlı fayans varmış. O fayansları kırmış çekiçle. Sonra tabii adamı gözaltına almışlar. Bakmışlar ki ruh ve sinir hastalıkları hastanesinden adamın raporu var. Ruh ve sinir hastalıkları hastanesinden adamın raporu var. Madem şiddete meyilli. Ya bu adamın dışarıda ne işi var? Dışarıda ne işi var kardeşim? Allah aşkına ya. Ya affedersiniz cullayalım diye Türkiye'deyken biz şoför arkadaşlara belediye şey çıkarmıştı o zaman. Ee, gidin ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde cullayın. Şey testi, uyuşturucu falan bu tarz testler. Gittik abi. Bu Ruh, Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi mi? Erenköy'deki mi? Abi adamları kafesin içine koymuşlar. Ya bakıyorum. Ya demek ki diyorsun ki bunların hani ruh sağlığı problemi biraz daha yüksek. Adam kolunu bir uzattı bana. Ola <laughs> dedim, bu beni parçalar. Bu adamı yer. Hemen kul huvallahu ehed Allahu samet lem yelit ve lem yulet ve lem yekullahu küfüven ehed dedim. Çekildim kenara. Ya Rabbi dedim, sen yardım et. Akıl sağlığı ne kadar önemli. Gidiyorsun oraya, gidin arkadaşlar onları ziyaret edin. Gidin onları ziyaret edin. Allah'ın vermiş olduğu akıl sağlığının ne kadar önemli olduğunu ya bir, bir, bir daha şükrediyorsun. Ya Rabbi sana şükürler olsun, en azından akıl sağlığım yerinde diyorsun ya. Yanından geçiyor bir tane kadın. Daha on yedi on sekiz yaşında ha. Saçlar başlar dağılmış. Sanki elektriğe hani ver, elektrik verirsin de saçlar böyle dikilir ya öyle ha. Bakıyorsun vücut her yer falçata izi. Yanında birisi var, yaşlı bir teyze. Yavaş yavaş yürüyorlar. O ona diyor ki sen buraya neden düştün? O da diyor ki işte şundan dolayı düştüm. O ona diyor sen neden düştün? Bir dakika sonra gene aynı soruyu birbirlerine... Ya gerçekten konu nereden nereye geldi ya? Vallahi billahi.
Efendim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ımız cemevini, yani belediye başkanlığı döneminde Cümbüş Evi dediği cemevini ziyaret etti. Ziyaret öncesi dün yaptığımız haberlerde arkadaşlar tepkiler geliyordu. Gelme kardeşim, istemiyoruz. Biz bu ziyarete sıcak bakmıyoruz diyordu. Aleviler içerisinden bir grup ama kimin umurunda? O Erdoğan, o uzayın lordu, o son Osmanlı imparatoru. Gelirim dediği yere gider, gitmem dediği yere gene gider. Öyle bir lider. Şimdi <laughs> cemevini ziyaret etmiş. Ziyaret öncesi tabii bir dizayn gerekli. Ortamı temizlemişler, dizayn için gitmiş saraydan birileri, A K P içerisinden birileri. E, duvarda Hacı Bektaş-ı Veli'nin, Hazreti Ali'nin resimleri var, Atatürk'ün resimleri var. Bunları kaldırmışlar bir kenara. Duvara Hazreti Muhammed'in Arapça yazısı, yana Hazreti Ali'nin Arapça yazısı, ortaya da Allah yazısı. Altta da bir yazı var da onu anlayamadım uzaktan. Yansıma da yapılmış artık neyse. Muhtemelen Ayetel Kürsü olabilir. Reis tabii oturmuş başa. <laughs> Yanındakileri bilmiyorum artık, dedeler mi kimse. Güzel bir fotoğraf vermişler. Dua etmişler. Ondan sonra reis kalkmış gitmiş. Tabii sosyal medyada hemen ardından ziyaret bitiyor. Eski yerine tekrardan resimler asılıyor, fotoğraf paylaşılıyor. Millet de tepki gösteriyor. Ya kardeşim siz buna niye müsaade ettiniz? Neden bunu yaptırdınız? Karşı çıksaydınız ya, tepki gösterseydiniz ya, işte Alevilerden soğudum diyenler var. Ya kardeş, yani adamlar dün ne dediler? Biz buna sıcak bakmıyoruz. Ziyaret etmesin. Zaten adamlardan gelen tepki ziyaret etmesin. Kalktı geldi. Ha oradaki cemevindeki dede miydi bilmiyorum. Bir tane gözlüklü birisi vardı. Biz sıcak bakıyoruz dedi. Gelsin ziyaret etsin Cumhurbaşkanımız da. E ne diyecek adam? Ne demesini bekliyorsun? Gelme kardeşim istemiyorum dese e, Alevilerin arasına sızmış FETÖ'cü diyecekler. <laughs> Biraz daha tepkiler gelse bu sefer Alevileri tamamen bir şey yapıp bir örgüt yapıp ondan soykırım yapacak. Ya adamın iki dudağının arasında ya. Buyur, tıbbigine güvenen varsa gelsin desin. Buyurun deyin. Daha ne diyeceksin? Adama gelme demişsin yani. Yani yüzü olsa zaten gelmez. Öyle Twitter'dan, Twitter'dan sallamak çok kolay arkadaşlar. Ya kardeşim siz buna nasıl müsaade ettiniz falan.
Yani adamın iki dudağının arasında her şey. Bir de sen orada dede olarak, ne bileyim orada müdür olarak, sorumlu olarak Alevileri temsil ediyorsun. En ufak bir yanlış demeyelim de reisin hoşuna gitmeyecek bir durum olsa, hani zamanında bir grup için demiş ya, hocasının yanından çıktıktan sonra ilk bunları bitirelim. İktidara gelir gelmez. Aynen öyle bir durum olur. Onun için hiç gerek yok böyle şeylere. Gelsin ziyaret etsin. E zaten cümbüş evi dediği yere adam niye gelir ziyaret eder? Oyu düştüğü için ziyaret eder. E sen cümbüş evi dediğin, birilerinin ibadethanesine cümbüş evi dediğin bir yere ziyarete gider misin? Gitmezsin. Ama gidiyorsan o için gidiyorsun. Sende de birazcık akıl varsa bunu böyle düşünür ve dersin ki ulan ben beni ziyaret etti diye buna oy mu vereceğim? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olur da seçimi kaybedersek yahut seçimi kazansak dahi meclisteki çoğunluğumuzu kaybedersek başıma neler gelir diye sarayda bir komisyon kurdurmuş. Bu komisyon Erdoğan'ın başına böyle bir durumda neler gelir, nelerden dolayı yargılanır diye araştırma yapıyor. Bunu kim söylüyor? Korkusuz Gazetesi yazarı Ahmet Takan. Kulis bilgisi arkadaşlar. Böyle bir komisyonun kurdurulduğunu söylüyor ve Erdoğan iyi araştırın bakalım böyle bir durumda başımıza neler gelecek. Yani Erdoğan bir nevi topal ördek olmak istemiyor. E, topal ördek olmak istemeyen Erdoğan şayet bu haber doğruysa, yarın öbürsü gün yargılanmaktan da korkuyorsa ki o Osmanlı İmparatoru, o Allah'ın bize göndermiş olduğu bir lütuf, o uzayın lordu, onun öyle korkuları olmaz. Ben Ahmet Takan'ı kınıyorum ama olsun, sonuçta haber mi haber. E şimdi ister istemez insan şunu düşünüyor. Acaba Erdoğan'ın nelerden yargılanır? Yani Erdoğan'ın ne gibi suçlar işledi de Erdoğan yargılansın? Oysa ki Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan gibi liderler biliyorsunuz arkadaşlar günahsızlardır. Onlar ne yaparsa yapsın hiçbir şekilde amel defterlerine günah yazılmaz. Anayasaya göre de hiç suç işlemezler. Biz böyle biliyoruz, değil mi? Ama siz düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. Erdoğan hangi konulardan yargılanır? Bir yorumlara bir bakalım arkadaşlar. Tamam mı? Vallahi haber Korkusuz Gazetesi'nden Ahmet Takan'ın haberi. Yani yalan gerçek bilmiyoruz. Son Osmanlı İmparatorumuz uzayın lordu Recep Tayyip Erdoğan'ımızın biricik eşi First Lady Emine Erdoğan İsrail'i tehdit ediyor. Masumların hayattan koparıldığı hiçbir davanın haklılığı yoktur. Ta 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 tan, ta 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 tan. Evet arkadaşlar. Gazze mesajıyla İsrail'i vurdu. <laughs> Yani şimdi bir taraftan Emine Erdoğan masumların hayattan koparıldığı hiçbir davanın haklılığı yoktur desin. Diğer taraftan İsrail Baş Cumhurbaşkanı Herzog mudur, her fışkı mıdır nedir? Onunla Erdoğan bir araya gelsin. Bir taraftan masumların hayattan koparıldığı hiçbir davanın haklılığı yoktur desin. Diğer taraftan Mavi Marmara'yı Marmara'yı gönderen Erdoğan Mavi Marmara'dan sonra bana mı sordunuz lan giderken deyip Mavi Marmara'yı yarı yolda bıraksın. dokuz tane şehit vermişsin, dokuz insanın öldürülmüş, kalksın yirmi milyona sesini kessin. Böyle bir ülke, böyle bir zihniyet. Mavi Marmara, Mavi Marmara deyip oy devşirenler yeri geldiğinde Mavi Marmara'yı nasıl satıyorlar? Ya Gazze, Gazze, Filistin diyenler, Mısır'da Rabia işareti yapanlar. Iıı, Sümeyye miydi kız onlar? Iıı, Sümeyye. Erdoğan ağlıyor diyor. Iı, ne oldu? Ee, öldü biricik kızımız. Onun mektupları okunuyor ya televizyonda. Kendi ülkesinde şehit olan bir tane askerin çocuğunu görüp de gözyaşı dökmüşler midir acaba? Ha? Merak ediyorum ya. Masum masum diyorsun. Doğuda ölen çocuklar, onlar masum değil miydi? Masum masum diyorsun ha? Ey yavrum ey. Ya cezaevinde olan senin gibi başı kapalı olan kadınların çocukları? Cezaevinde doğum yapanlar? Doğum yaptıktan sonra ertesi gün cezaevine koyanlar? O çocuklar masum değil miydi? Emine Hanım bir sormak lazım. Neye göre masum? Masumu veya masum olmayanı siz mi belirliyorsunuz? Emine Hanım bir sormak lazım. Efendim Almanya'da horozu mahkemeye vermişler. Evet, bildiğimiz horozu mahkemeye vermişler. Yaşlı bir çift seksen doksan yaşında, komşularının bahçesinde tavukları ve horozu varmış. Horoz sabah saat sekizde başlıyormuş ötmeye, günde iki yüz defa ötüyormuş. Yaşlı çift de illallah etmiş. Gitmişler mahkemeye, dava açmışlar. Horozdan şikayetçiyiz demişler. Horozun sahibi de diyor ki horozla tavuklar birbirini dengeler. Tavuklar horoz olmazsa birbirini dider. Ya ditmek demek birbiriyle dövüşürler. Horoz bunların arasındaki frekansı dengeliyor. <laughs> Tamam. Böyle bir savunma yapmış. Ya şimdi gündüz akşama kadar iki yüz defa ötüyorsa problem yok. Gece öten horoz bir başka. Türkiye'deyiz. Akşam horoz sesi geliyor. Gece saat iki. Allah Allah.
Ulan birinin dedik acaba kümesine hırsız mı girdi? Kalktık gittik. Sese doğru gittik. Baktık komşunun horozu. Komşunun ziline bastık gece saat üç ha. Olur ya hırsız mırsız girer, cins tavuktur horozdur. Adam zar zor uyandı, buyur dedi. Abi dedim bu horoz senin horoz mu? Evet dedi. Ötüyor dedik. Evet dedi. <laughs> Dedik gece ötüyor ya. Hani millet uyuyor ya. Evet dedi. <laughs> Tamam dedik abi, döndük. Adamı şimdi mahkemeye mi verelim horoz yüzünden? <laughs> Ey yavrum ey. Genelde bizde mahkemeye verilmez. Dögüç çıkar. Tabii sen elinde silah alırsın. O da alır silah, birbirini vurursun. Horoz yüzünden kim vurduya gidersin. Evet, haberlere de konu olursun yani. Bizde mahkemeye vermek diye bir şey olmaz ya. İşte Almanya ya. Medeniyet. Biz ne dediysek o kardeşim. Allah'a bin şükür yanılmıyoruz. Tam bir sene önce videolarımda ne diyordum? Seçime doğru Erdoğan marketlere baskı yapacak, fiyatlar aşağı çekilecek ve millet no, hayatın normale döndüğünü, ekonominin normale döndüğünü düşünüp gidip sandıkta Erdoğan'a oy verecek. Dünkü M K Y K toplantısında Erdoğan'dan talimat geldi. Bu tarım kredi kooperatiflerinin marketleri var ya, buralar kar amaçlı kurulmadı kardeşim. Fiyatları aşağı indireceksiniz dedi. Erdoğan'ın talimatı üzerine Tarım Kredi Kooperatifinde fiyatlar aşağı çekilir çekilmez orasını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Burada siz değerli takipçilerimize, Türkiye'de yaşayanlara çok iş düşüyor. Gideceksiniz marketlerden fiyatları fotoğraflayacaksınız arkadaşlar. Sosyal medyada paylaşacaksınız. Bize gönderin, biz paylaşalım. Fiyatların düşüp düşmediğini ona göre paylaşımda bulunalım. Fiyatlar düşecek mi düşmeyecek mi göreceğiz arkadaşlar. Yani bu bugün Tarım Kredi Kooperatifi ile başladıysa bütün marketlere, market zincirlerine yansıyacak. Küçük bakkallara bir şey demez. Zaten onlar sigarayla ayakta kalıyor. Ama bu market zincirlerine yakında tamamen baskıyı kurup Tarım Kredi Kooperatifi bir şey. Hani önceden ön alma, bir hazırlık. Burada önceden ön alıyorlar, hazırlıyorlar. Tarım kredi fiyatları çekiyor. Millet tarım krediye gidiyor. Diğer marketlerde indirebildiği kadar fiyatları indirecekler. Sonra Erdoğan'dan bir talimat gelecek. Fiyatları normalde iki yüz liraya diyelim salladım tenekesini satıyorsan zeytinyağının beş litresini adam çekecek yüz yetmiş T L'ye. Erdoğan da diyecek ki elli lira daha kırın. Tamam mı? Şu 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 ürünlerde elli lira daha kırın, biz bunu seçimden sonra hazineden karşılayacağız. Marketlerde tamam diyecekler. Bir de bakacaksınız, aa bütün marketlerde fiyatlar düzeldi. Ekonomi harika. E, bu ortamda da gidip Erdoğan'a oy vermek lazım. E, oyumuzu vereceğiz. Oyunu bozacağız. Sonra da seçim bitecek.
Bir de bakacağız ki tekrardan fiyatlar eski haline gelmiş. Efendim Gaziantep'te özel halk otobüsü işi yapan kardeşlerimiz, şoför arkadaşlar isyan ediyorlar. Zabıtaların kesmiş olduğu cezalar illallah ettirmiş. Şimdi bize gelen mesajlarda abi cezanın tanesi beş yüz seksen liradan başlıyor. Şimdi klima açmamaya ceza kesmelerini anlıyoruz. İşte arabanın içerisinde telefonla konuşmuş ceza kesmişler anlıyoruz. Arabanın içi pis diye ceza kesmişler. Bunların hepsini anlıyoruz. Ya burada iki çeşit kıyafet var diyor. İşte beyaz gömlek ya da mavi gömlek mi? Bu tarz bir kıyafet var diyor. Biz yıllardır bu kıyafetleri giyiyoruz diyor. Biz bu kıyafeti giydiğimiz halde arkamızdan bu kıyafetten dolayı ceza kesiliyor. Yani diyor ki kılık kıyafet uygun değil cezası. Ya kardeşim ben çocuğuma bilet alıp çocuğumu memlekete gönderemiyorum. O kadar durum kötü. Aldığımı zaten mazota veriyorum diyor. Arabanın masrafları. Bugün klima gazı arkadaşlar. Normal on altılık, on altılık normal küçük on altılık bu Citroenler, bu Ducato'lar var ya, onların sadece klima gazı işçilik dahil yedi yüz elli T L. İşçilik dahil sadece klima gazı. Diğer yağ bakımı, yağ bakımı bir milyar iki yüz elli ile bir milyar yedi yüz elli arasında değişiyor. Sadece yağ bakımı, klima gazı. Şimdi bunların bu kadar fiyatlarının yükselmiş olduğu bir ülkede sen klimadan dolayı ceza kesiyorsun. Gaziantep eyvallah, çok sıcak bir yer. Tabii ki klima çalışması lazım. Bunun bir bahanesi yok. Klimayı çalıştıracaksın kardeşim. İnsanlar sıcaktan pişiyorlar. Zaten hava sıcak, zaten korona var, zaten bakteri, mikrop. Buna eyvallah diyoruz. Bundan bana ceza kes. Ama kılık kıyafetten ben iki senedir aynı kıyafetle araç kullanıyorum. Arkamdan kılık kıyafetten ceza geliyor. Ya kardeşim, yani ister istemez insanlar şunu soruyor. Tamam, polislere verilen bir kota var. Şu kadar ceza keseceksin. İşte şu kadar cezalardan kar etmeyi bekliyor devlet. Zabıtanın da mı böyle bir şey var? Ona da mı kota verilmiş diyorlar. O da mı kar etmeyi bekliyor? Yazık. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Efendim dün paylaşmış olduğumuz videomuzu izlemeyen kardeşlerim buradan izleyebilir. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın, sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet, inşallah yarın görüşürüz.